Lan ya.
Please strike me thunder.
Adam atmış be.
O zaman Çınar'ı izliyoruz adam varsa.
Let me get closer to the
Önümde
Please strike me thunder.
bir kişi arkamda da ses var.
So I can be free.
Güzel.
Aa.
So I've gone.
Kanka bu yüzden sonra çıkıyorum ben. Bu yüzden sonra çıkıyorum. O yüzden korkuyoruz ya anasını satayım.
<laughs>
Atla atla, benim evime atla. Ha, Türkiye'nin burası. 4x vektör. Al şimdi nasıl kör olacaksın?
Bu haritam yüklenmedi. Bir şey diyeceğim. M16 buldum.
Yakın. Aşağıda. Oha birader. Ölümsüz müsün?
Kilimi çalmayın.
Ben bunu yumruklayacağım. Ben bayağı vurdum buna. Motorla geldiler. Kaskım yeleğim yok daha.
Bittiler.
Loot atıyorum bir saniye.
Motorla gelenler öldü.
Aldım ben. Bende M4 var. 4x bıraktım buraya.
Bende kar da var.
Tamam abi, buralar temiz herhalde.
Göktürk abiye doğru geçiyorum.
Dur dur sen, buralar temiz, oynayın siz. Yetişeceğim ben size. Hah, geldi bir kilim. Bunu arıyordum ben de.
Of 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 abi çatıda var.
Dur dur vuracağım. 6x buraya AKM. Çok iyisin.
Beni alsanıza. Abi beni alsın abi.
Eline koluna sağlık. Geldim. Tamam, eline
Kulağımın dibinden geçti ses. Geliyorum size, oynuyorum. Çıktı.
Dal, cana bir, cana bir, cana bir. 2 AKM vurdum.
Aa, abi gördüm.
Helal.
Nerede?
Adam var önümde.
6x şuradaydı.
Enemy spotted. For real this time.
Emir ne yapıyorsun Emir? Yok oğlum. Bala göte. Geldim de. Alır.
Aa, Emir'i aldı.
Alper.
Gelen var galiba.
Nerede lan? Joso. Fişek atmışlar fişek.
Enemy spot.
At, es ver es ver.
Drop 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 çözmüşler.
Bitir bitirtme bitirtme.
Yardım yardım, bitiriyor. Ya ateş et. Bak ateş ettiğimde dönmüyor.
Aa! Ateş edemedim. Çınar al şunu. Şarjdayım ya. Tık etti.
Bakın ateş ettiğimde dönmüyor.
Yo. Sen mi oynayacaksın oğlum hep AVM'yi? Düşeceksin.
Bizim adam 0 leş. Bizimkiler toplam 24. Kart çekmiş. Kar atacak sana. Yumruklasana.
Yok mu bot ya? Bot sıkıyordu burada.
Arkadan ses geliyordu.
Belki tanırlar ya.
Neden? Tanırlar yani.
Oğlum zaten bu Çınar'da şey var. Ballı. Keşfete düştü o videosu.
Lan bak elini göster sadece.
İyi olanlar keşfet ha? Çınar. İyi olanlar keşfet. Adam 60K.
O zaman Çınar'ı izliyoruz adam varsa. Önünde bir kişi, arkanda da ses var.
Güzel.
Aa,
Duyuyorsan ateş et. Evet duyuyor. Sana ateş et.
yumruk yumruk.
Diğeri nerede? Diğeri yatıyor. Adım gibi eminim yatıyor.
<laughs> Çınar'ın tek taşı. Göktürk abi umurunda bile.
How long can you twerk for? I'm in the strip clubs that you work for. You a beast type of hoe you get murked for. I can tell a lot about a girl on the first fuck.
Lan ya.
Evlere baksana Göktürk abi.
Ses mi?
Konuşma lan sen sonra. <laughs> Video çıktı diyor, ağlıyor arkadaşlar.
Kill çaldı.
Kim?